Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Sivas ili İmranlı ilçesi Refik Köyü Muhtarı Barış Yıldız ile röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kaç dönemdir muhtarsınız? Ne zaman muhtar seçildiniz?
Ben babam daha önce muhtardı. Aşağı yukarı 32-33 yıldır. Bu Eylül'ün 4'ünde bir trafik kazasından dolayı babamı kaybettim.
Başınız sağ olsun. Bu köy yolunda mı efendim?
Sağ olun. Evet, köy yolunda asfalt olmamasından dolayı, mıcırlı olduğundan dolayı trafik kazasında kaybettim ve birinci azal olarak 2 ay seçime kadar 1 Aralık'ta olan 1 Kasım'da olacak seçime kadar geçici olarak bana verdiler.
Evet. Evet.
Ve seçimde tekrar muhtarlık şeyi yaptık. Ben aldım. Ve şu an ben de evet yeni muhtarım şu an.
Seçim oldu. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Sayın izleyiciler, ben araştırmacı gazeteci olarak Türkiye'nin en ücra köşesine gidiyoruz. İşte bu çağda toprak kalan köy yolları gördüğünüz gibi. Aynı buradaki olduğu gibi. İşte burada da 32 yıl köy muhtarlığı yapan Mehmet Yıldız amcamız, Allah rahmet eylesin.
Sağ olun.
Yolun stabilize olması nedeniyle trafik kazası geçirmiş ve hayatını kaybetmiş. Yerine de bu hizmet bayrağını oğlu Barış Yıldız almış.
Evet.
Biz artık bu çağda toprak yol kalmasın diyor. İşte burada da başlık attık. Bu çağda toprak kalan, bu çağda böyle yol olur mu diye. Aynı yol burada da var sayın izleyiciler. İkinci defa geldim. Muhtarımızla röportaj yapmak için geldiğimizde önce aradık, telefonu çekmedi. Herhalde hayvanları otlatmaya götürmüş.
Bir yere gitmişlerdi almak için.
Evet. Almak için. İşte genelde burada başıboş bırakıyorlar. Hayvanlar yaylıyor.
Evet, evet,
Akşam da kendisi geliyor. Biz de gençliğimizde bu hizmetleri yaptık. Aynı sistemle hayvanları besliyorduk. İşte artık bu yollarda bir can daha hayatını kaybetmemesi için devlet yetkililerinden bu yolun, ya Türkiye'de bir tane yol asfaltlanacaksa bu yolun asfaltlanmasını istiyoruz. 32 yıl muhtarlık yapan arkadaşımız bu yolda hayatını kaybetti.
evet.
Biz de buraya gelirken araba birkaç yerde maalesef gezdi yani. Bu çok ustalık isteyen bir şoförlük isteyen bir yol.
Evet, evet.
Yani her ben şoförüm diyen bu yolda gidemez. Ancak burada işte bu vatandaşlarımız ikamet ediyor. Bu yolun, evet.
Daha fazla can yanmaması için bir an önce bu yolların asfaltlanmasını istiyoruz.
Evet, asfaltlanmasını yetkililerden rica ediyoruz.
Evet, ricamız. Evet,
İşte Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız İsmet Yılmaz'ın hem Sivas Milletvekili hem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı İsmet Yılmaz'dan da rica ediyoruz. Burada başka bir can kaybı olmadan bu yolun asfaltlanmasını istiyoruz.
evet, evet.
Refik Köyü.
İyi.
Genç arkadaşımız işte muhtar seçildi 1 Kasım'da babasının yerine hizmet bayrağını devraldı. Üzülüyoruz.
Burada işte bir köy var ancak yolu toprak.
Evet.
2015'i bitireceğiz, 2016'ya gireceğiz. Az kaldı. İşte bir ülkenin gelişmişliği de yollarla ölçülür. Doğru mu efendim?
Evet, evet, evet. Aynen.
Evet. Altyapısı yapılmış mı efendim bu yolun, köyün?
Köyün altyapısı yapıldı.
Evet.
Yapıldı.
Sokaklara parke taşı döşenmemiş.
İşte onlara uğraşacaktık bu yıl. İşte babam işte böyle olunca bir dahaki seneye kaldı.
Evet, şimdi ya kar başladı sayın izleyiciler.
Evet.
Türkiye'de ilk kar şu anda, daha önce Erciyes'e düştü biliyoruz ama şu anda buraya da kar yağıyor. Dışarıda kar yağıyor sayın izleyiciler. Uğur Bey hemen annesini aradı. Anne kar yağıyor dedi. Onlar da heyecanlandılar.
Yılın ilk karı, evet.
Tamam, evet. Daha önce işte karda bazı tehlikeler de atlattık. Kahramanmaraş, önce Tufanbeyli'deydim. Kar yağdı. Oradan Kahramanmaraş'a geçtik, Andırın'a. Oraya da kar yağdı. Dedik kardan kaçak kurtulak. Hatay'a gittik. 10 yıl sonra Hatay'a da kar yağdı. Her gittiğimiz yere karı götürdük geçen sene sayın izleyiciler. Yani bu 2015 işte 2014-2015 yıllarında. Ya abi diyor Hataylılar ya önce abi niye önce gelmedin diyor. Orada Asi Nehri'ne gidiyorduk sayın izleyiciler. Gittik köyde hiçbir şey yok. Kar mar yok. Saat 2. 2'de bir kar yağmaya başladı. 15-20 santim oldu kar. Tekrar gelirken şoför arkadaş aracı da ustalıkla bir ağaca dayandı. Yoksa Asi Nehri'ne gidiyorduk.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi mesela o demin aşağı köylerde oraya oralara göre biraz daha yüksek.
Evet. Çok yüksek. Rakım kaç burada muhtarım?
Ve burada onu bilmiyorum tam olarak da şimdi ne desem yalan olur.
Evet.
Şimdi mesela bu buraya kar yağıyorsa oraya yağmur yağıyordur.
Evet.
Öyle bir farkımız var.
Evet. Doğru, evet. Aşağılarda yağmur ayıydı.
Evet.
Yukarı çıktıkça kara dönüştü sayın izleyiciler.
Evet. Kışın, özellikle kışın buranın şeyi çok serttir. Bir, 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 bir buçuk.
Kışı çok sert olur ama yol mutlak asfaltlanmalı arkadaşlar.
Evet.
Artı bir de heyelan yapılmış. Orayı güzel çalışma yapmışlar.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben onunla bir aydır uğraşıyorum. Oraya bir aşağı köyde kaba kum var.
Evet.
Oradan 5-6 kamyon kum istedim ama şeyi arızalıymış.
Daha gelmemiş. Çamur yani şimdi fazla yağmur yağarsa aşağıdaki arkadaşımız da dedi ki Ertuğrul mu?
Araç
Ertuğrul muydu?
Ertuğrul.
Ertuğrul abi dedi ki yağmur fazla yağarsa Süleyman Bey yolda kalırsan ara dedi.
Şimdi ben de aynısını diyecektim. Şimdi siz telefonu kapattınız.
Evet.
Dedim ki eğer şey olursa haber verin, ben traktörle gelir şey yaparım, yardımcı olurum.
Evet. Yani işte bak arkadaşlarımız bizi düşünüyor sayın izleyiciler. Ama bu köy halkı burada oturuyor. Yani yağmur fazla yağdığında orada ulaşım olmaz.
Evet, mağdurum. O konuda çok mağdurum.
Orada mağdur kalır. Telefonda çekmiyorsa tamam orada kaldı.
Yani aynen öyle.
Yani arkadaşımız mağdur oldu. Aşağı köye inse 3 kilometre, buraya çıksa 3 kilometre mağdur olacak. Onun için biz mutlaka bu yolun asfaltının yapılmasını istiyoruz.
İstiyoruz.
Ama öncelikle kış mevsimi geldi. O heyelan olan yeri arkadaşımız düzelttirmiş. Güzel de bir çalışma yapılmış.
Evet.
Oraya bir mucur, ince mucur dökülmesini istiyoruz.
Evet.
Yoksa ulaşım sağlanmaz diyoruz.
Evet. Evet.
Köy konağı muhtarlık odası var mı efendim?
Şu an öyle yok ama çalışmalar olacak inşallah.
Çalışmalar olacak. Muhtarlık odası.
İmam falan yapacak.
İmam evi de mi yok?
Evet, yok. O yüzden imamımız yok.
İmamımız var mı efendim?
Biz bir cihaz aldık.
İmam da yok.
Sürekli otomatik kendisi ezanını okuyor.
Evet.
Vakitleri haber veriyor.
Evet.
Kaç hane efendim şu anda, kaç hane oturuyor kış aylarında burada?
Şu an kışın iki ev kalıyor.
İki ev kalıyor.
Ama yazın 14-15 ev oluyor.
Evet, evet.
Hatta daha da yeni gittiler bak bu geçen hafta.
O arkadaşı da gördüm.
Evet.
Siz dedi hayvanlara bakmaya gitti dedi. Kartımızı vermişti. Eşiniz mi galiba?
Annem.
Anneniz mi bilmiyorum. Arkadaşımız verdi. Kart verdi. İşte böyle sayın izleyiciler. Köylünün hali bu. Yani şehirde yaşayan vatandaşlarımız her şeyi belediyeler yapıyor.
Evet.
Böyle sorunlarla karşılaşmıyor. Ancak köylünün yolu en önemlisi. İşte burada bir hasta olsa ulaşım yok.
Ulaşım. Evet.
Var da vatandaşımız gider.
Mağdur.
Onun için öncelikle yol yapılmalı diyoruz. Diğer hizmetler sırasıyla yapılır sayın izleyiciler. Ama yol önemli diyoruz.
Evet. Evet, evet, evet.
Doğru mu efendim?
Çünkü ulaşım kaynağı.
Efendim. Evet. Bir de muhtarların sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmıyordu. Yeni seçildiniz. Biz de onu sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesini Türkiye'de seçilen en genç muhtar arkadaşımız Ömer Duman Sivas'ın Yıldızeli ilçesinde Çırçır köyünde ikamet ediyor. SSK primlerimizi devlet yatırmalı diyor.
Bence de yani.
Evet. Biz de Muhtarların Sesi gazetesi olarak evet.
Devlet adına eğer seçilmiş bir görevli bir şahıssa bu zamana kadar hep ki millet. Benim babam da öyle.
Evet. Kendi yatırdı değil mi?
Kendi yatıra yatıra emekli oldu.
Emekli oldu.
Yani bence de arkadaş güzel söylemiş.
O sıkıntıyı biliyoruz. Evet. Biz de zaten bunu devamlı işliyoruz sayın izleyiciler. İşte muhtarların aylık ödenekleri daha önce 2014'e kadar 440 lira civarındaydı. 2014 Ocak ayından itibaren 871 lira oldu. Bunda da bizim çok katkılarımız oldu. Yine biz 871 lira oldu ama yine biz çalışmalarımızı devam ettirdik. SSK primlerini devlet yatırmıyor dedik.
Evet.
Bağkur yatıranlar 325 lira yatırıyor. Ocak ayında işte o 350 lira olur, zam geliyor. İşte AK Parti seçim beyannamesinde de muhtarlarımızın maaşını 300, 1300 liraya çıkartma sözü verdi.
Evet.
Sesimizi duyurduk yani. Muhtarların sesini tüm dünyaya ve Türkiye'ye duyurduk. Onda da mutlu olduk. Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na da çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Muhtarların beklentilerine cevap verdiği için. Evet. Başka ekleyeceğimiz bir konu var mı muhtarım?
Başka şu anlık bir şey yok zaten. Siz de dile getirdiniz zaten.
Evet.
Önemli olan bizim yolumuz. Daha fazla can yanmaması için bir an önce asfaltlanmasını istiyoruz.
Aynen bu cümle başlık atacağım zaten.
Evet.
Başka can kaybı olmadan yol asfaltlanmalı diyeceğiz.
Evet.
Barış arkadaşımıza tekrar başı sağ olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Babası Mehmet Yıldız'a Allah'tan rahmet diliyoruz. 32 yıl bu köyde muhtarlık yaptı. Hizmet bayrağını Barış Yıldızoğlu aldı ki evet, emanetini kaldığı yerde devam ettirecek.
Emanetine kaldığı yerden devam ediyorum.
Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak Barış Bey'e teşekkür ediyoruz ve başarıların devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, teşekkür ederim.